Bodrum mandalinası normalde işte Kasım ve Ocak arasında hasatı yapılan coğrafi işaretli, yani coğrafi işaretli de şu demek, buraya özgü, buradaki iklim koşullarına adaptasyonu olan ve burada yetişen ürünler demek. Aromasından ve tadından faydalanılarak birçok sabun, kolonya gibi ürün şey yapılabiliyor, üretilebiliyor.
Esansını yapabilecek aslında yegane elimizde güzel bir ürün ve materyal var aslında. Bunu da aslında duyurmak istiyoruz.
Teşekkürler.
Güzel.
Hasan
Ya ben şöyle teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Hasat kısmını gösterecekler. Çünkü onların kesilmesi ya da çevrilmesi ya da işte onu Şeyda Hanım biliyor. Yapacak. Lütfen o noktada ağaçların hassasiyetine dikkat ederek.
Şimdi damlama sulamayla suluyoruz bahçemizi.
Olgun mandalina döneminde bu yeşil mandalinayı hasat ettiğimiz zaman ağaç daha çok rahatlıyor ve olgun mandalinada da verim daha çok meydana gelir. Ağaca geçebilirsiniz. Buradan topladıysanız.
Hocam. Bodrum Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü olarak TED Bodrum Koleji öğrencilerini burada bulunan mandalina bahçemizde ağırladık. Gelen öğrencilere yeşil mandalina hasatının nasıl yapıldığını, nerelerde kullanıldığını anlattık. Gayet verimli ve güzel bir gün geçirdik hep birlikte. Biz yeşil mandalinanın öneminin ve değerinin anlaşılması ve artması için bu tarz etkinlikler yapmaya devam edeceğiz.